Efendim mutlu günler. Üniversite Yolunda programının bu haftaki bölümüyle karşınızdayız. Ben Bengü Kantekin. Üniversite yönetimleriyle üniversitelerini ve pandemi sürecindeki eğitimi konuşacağız. Programımızın bu bölümünün ilk konuğu Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Say- Sayın Talip Emiroğlu. Hoş geldiniz Sayın Emiroğlu.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Kocaeli'deki ilk vakıf üniversitesi sizin üniversiteniz.
Evet.
Biraz bize üniversitenizden bahseder misiniz bu bağlamda?
Evet, söylediğiniz gibi Kocaeli'nin ilk vakıf üniversitesiyiz. Ee, tabii bildiğiniz gibi Kocaeli e, ülkemizin e, sanayisi, ekonomisi çok güçlü olan bir şehir. İstihdamı çok güçlü olan bir şehir. Efendim, güzel bir şehir. E, dolayısıyla bir vakıf üniversitesi dinamizmiyle e, Kocaeli'ye e, eğitim öğretim adına çok hizmet vereceğimizi ve oradan da e, yüksek öğretim e, öğrencilerinin iş deneyimini, e, alan deneyimini e, artırma adına çok daha geniş imkanlar bulabileceğimizi düşünüyoruz. E, bu pandemi sürecinde açılmış bir üniversite orada. Biz aslında yeni üniversite değil, onu da belirtmem lazım. E, iki bin dokuz yılında İstanbul'da kurduğumuz Avrupa Meslek Yüksekokulu'nun e, üniversiteye dönüşmesi Kocaeli'de oldu. Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi adıyla Kocaeli'de e, üniversiteye dönüştü. Avrupa Meslek Yüksekokulu da bu üniversitenin e, Meslek Yüksekokulu olarak kaldı.
Devam ediyor.
Öyle diyorum.
Evet.
Evet.
Ee, Kocaeli hem bölge için hem Türkiye için söylediğiniz gibi özellikle sanayi alanında çok önemli bir şehir. Dolayısıyla sizin üniversitenizle şehrin e, bütünleşmesi öğrenciler açısından nasıl yansıyor?
Bu şu anda ileride yansıyacak. Şu anda yansımış bir şey yok. E, pandemi süreci. Yani insanlar dışarı çıkamıyorlar ama ileriye yönelik bununla ilgili çok güzel planlarımız, çalışmalarımız var, projelerimiz var.
Evet, evet. Hı hı.
İnşallah bu pandemi süreci biter. İnsanlar sağlıklı bir şekilde normal hayatına döner, hep beraber döneriz. O zaman daha rahat işimize, gücümüze bakar. Bu yaptıklarımızı da o zaman konuşuruz.
Peki evet. Pandemi sürecine doğdu üniversiteniz adeta.
Evet.
Dolayısıyla bu süreçte hedeflediğiniz başarıyı sağlayabildiniz mi? Nedir bu konudaki değerlendirmeniz?
Şimdi bildiğiniz gibi pandemi sürecinde bir online eğitim süreci yaşıyoruz. Halen de bunu yaşıyoruz.
Evet.
Yani şimdi orada bakıldığında biz online eğitime biz ve diğer üniversiteler hazır mıydı? Ne kadar hazırdı Türkiye buna?
Evet, onu da soracağım tabii.
Buna bakmak lazım.
Evet.
Şimdi bunu çok teknolojik altyapı olarak algılanıyor nedense online eğitim derken bu teknolojik altyapı zaten olacak. Yani ama bunun dışında e, zihniyet olarak online eğitime hazır mıyız? Bu daha önemli bir husus bence.
Nasıl yani hocam?
Böyle bakıldığında e, Şimdi e, öğrencilere bakıyoruz. Öğrencilerimiz bu e, futuristlerin dediği gibi e, dijital göçmen. Yani nedir? Bunlar e, e, dijital içinde büyümüş çocuklar, dijitalle beraber büyümüş, teknolojiyle beraber büyümüş çocuklar. Dolayısıyla online eğitim gibi e, uzaktan eğitimlere daha yatkınlar. Zaten bu çocuklar bütün ihtiyaçlarını online'dan çözmeye çalışan bir e, esnekliğe sahip. E, burada asıl sorun bizler. Yani online e, teknolojiyi sonradan öğrenmiş e, kesim. E, ben, işte e, öğretmenler, anne babalar, dedeler. Buradaki sorun online eğitime adaptasyon sorunu yaşayan kesim bizleriz. Bizler ne kadar buna hazırdık? Şimdi bakıldığında bu sorunun cevabını da şöyle e, vermek isterim. Efendim, öğretmenler bir kere e, gerek K on ikide olsun, gerek yüksek öğretimde olsun, e, bütün eğitim görevlilerimiz, öğretmenlerimiz bu online sürecinde harikalar yarattılar. Gerçekten ülke olarak onlara koskoca bir teşekkür borçluyuz. Biz sağlık çalışanlarımıza e, haklı olarak her gün teşekkür ediyoruz. Onlara övgüler yağdırıyoruz. Yani e, daha da yağdırmamız lazım. Hak ediyorlar bunu.
Evet.
Ama bu arada onların gölgesinde kaldı öğretmenlerimiz. Gerçekten en az onlar kadar da alkışı hak eden öğretmenlerimizdir. Eğitimi aksatmadılar.
Evet.
Eğitimi sürdürebilme adına her türlü e, özveriyi, her türlü mücadeleyi, her türlü yaratıcılığı gösterdiler. Bazen sosyal medyada da bu yaratıcılıklarını görüyoruz, gülüyoruz. E, hoşumuza gidiyor. Bunları buradan bütün e, öğretmen arkadaşlarımı, eğitim görevlisi arkadaşlarımı bu vesileyle tebrik ediyorum bir kere. Bunu böyle bakmak lazım. Hazır değilken bizim kesim e, ama bu gayretleriyle online sürecini de bana göre e, başarıyla da tamamladılar. Çünkü önümüze birdenbire düşen bir süreç bu yani.
Evet, evet.
Haz, tam hazırlanamadık diyeyim. Evet.
Burada şunu merak ediyorum. Biraz önce söylediniz ya, sadece bu bir teknolojik altyapıyı ifade etmez. Online eğitime geçmek.
Hı hı.
Zihniyet olarak da farklılık ifade eder. Ne, neydi oradaki kastınız?
Ben şunu kastediyorum oradan. Şimdi bu tür krizleri biz fırsata çevirmemiz lazım. Nasıl fırsata çevireceğiz? Bakın ülkemizde e, yüz senedir aynı eğitim metodu var. Nedir? Modernist eğitimin yöntemleriyle eğitim yapıyoruz. Okul, sıra, sınıf, sıra, öğretmen, öğretmenin sunduğu kitap. Değil mi? Eğitim bu. Bunları ezberliyor öğrenci, e, bilgi veriliyor, o bilgiyi alıyor, sonra ezberliyor. Lazım olduğu zaman da e, aklında kalan şekilde de yansıtıyor. Şimdi bununla bir yere varamayız. Postmodern dünyada Öğrenci odaklı eğitime geçmemiz lazım. Öğretmen odaklı değil. İşte bu pandemi sürecini bir buna fırsat olarak görüyorum ben. Bakın şimdi bu süreçte öğrenciler ne yapıyorlar? Ben izliyorum. Benim de çocuklarım var. Onların ders sürecini izliyorum. Sabah kalkıyorlar. İşte okula gider gibi giyiniyorlar. Yani o şeyin e, kameranın karşısına geçecekler çocuklar. Giyiniyorlar ve bilgi edinmek için gayret gösteriyorlar. Bakın, kendileri bilgi edinmek için. Öğretmenini, öğretmen baskısı yok. Okul baskısı yok. Arkadaş baskısı yok. Bilgi edinme ihtiyacı duyuyorlar kendi kendilerine ve televizyonun karşısı, bilgisayarın karşısına geçiyorlar.
Bilgisayarın karşısında.
Daha sonra bu bilgi yetmiyorsa diğer kaynaklardan elde etmeye. Bu, bunu çok önemsiyoruz. Biz buradan yürümemiz lazım. Yani öğrenci odaklı, öğrencinin e, kendi ihtiyaç hissedip de elde ettiği bilgi daha önemlidir dayatma bilgilerden.
Kıymetli değil mi? Evet. Merak etmesini sağlamak lazım.
Evet, işte bu postmodern çocukların gelmesi gereken nokta öğrenci odaklı eğitimdir. Bu da bizi yorumcu eğitime taşıyacaktır. Ezberci eğitimden yorumcu eğitime, yaratıcı eğitime taşıyacaktır. Bunu bir fırsat biliyorum. Ya bu fırs- buradan yürümemiz lazım diyorum bundan sonra.
Şimdi Türkiye'ye dair bunu kastettiniz.
Zihniyet değişikliğinden bunu kastettim. Evet.
Türkiye'ye dair genel bir değerlendirme yaptığımızda o zaman bugüne kadar süregelen eğitim sistemimizin aslında bizi değişmeye ittiğini ve bu değişimin de kaçınılmaz olduğunu anlıyorum. Doğru mu hocam?
Çok doğru bakın. O e, zaten bizde milli eğitimde zannediyorsam e, yani yanlış hatırlamıyorsam iki bin dörtte mi iki bin altıda mı yapılandırıcı eğitim sistemine geçmişti bizim Milli Eğitim Bakanlığımız. Yani bu nedir? Burada işte tam demiş olduğum şey, yani e, eğitimi biz okulun, sınıfın, sıranın dışına çıkartacağız. Yani bütün yirmi dört saate yayacağız, hayatın içine sokacağız dedik de bunu yapamadık. Niye yapamadık? E, Türkiye'de bir e, sınav tahakkümü var.
Evet.
Yani her sene. Yani liseye giden, geçecek çocuklar da var, üniversiteye gidecek çocuklar da var. Ortaokulun son iki senesi, lisenin son iki senesi sınava hazırlanmakla geçiyor. Yani böyle bir e, sistemde e, siz yorumcu eğitime geçemezsiniz. Bunun önünü kapayan bence sınav yüküdür. Ha nedir? Sınavsız da olmaz. Sınav olacak tabii ama sınav okulları bu kadar, eğitimi bu kadar ikame etmemeli. Yani burada sıkıntı yaşadık bugüne kadar. Şimdi belki bu pandemi süreci o geçemediğimiz sistemlere, öğrenci odaklı sistemlere, yaratıcı eğitimlere, yorumcu eğitimlere geç, geçmemizi sağlayacak diye düşünüyorum. Buradaki zihniyet değişimi dediğim şey bu. Öğretmen odak değil, öğretmen bir kılavuz. Öğretmen sadece öneri sunacak. Çocuğun bilgi edinmesi için, bilgi edinmesi için tavsiyelerde ve önerilerde bulunacak.
Evet.
Dayatma yok.
Dayatma. Buradan şunu anlıyorum, aslında pandemi döneminin eğitim sürecine yansıması konusunda tablo bu kadar da negatif değil. Sizin söylediğiniz şey bir avantajı ifade ediyor. Başka bu pandemi sürecinin artı ve eksileriyle ilgili değerlendirmeleriniz olur mu?
Bakın avantajı yakaladınız. Avantajı diyorsunuz. Ben olumlu bakarım. Olumlu yerini bulurum bir şeyin önce. Şimdi tamam, pandemi süreci tatsız bir süreç şeydi ama burada da bizim alacağımız, almamız gereken şeyler var.
Evet.
Bunu yakalamamız lazım.
Evet.
Bunu yakalamamız lazım. Burada bakın şimdi e, olumlu şeylerini söyledim. Öğrenci odaklı, öğrenci artık e, kendi ihtiyacını kendi karşılayacak eğitim öğretim adına bir noktaya getiriyoruz.
Hı hı.
Okulda dayatma noktası, baskı noktasına çıkarttık. O bir bireydir.
Evet.
Birey kendi ihtiyaçlarını kendisi karşılayacak, yorumlayacak. Belki şimdi bakın Türk eğitiminin bugüne kadar en büyük sorunu, utanarak söylüyorum bunu, kopya diye bir şey var değil mi? Kopya. Ne demek kopya sizce? Kopya, yalan söylemek.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet tabii.
Yani ben bu bilgiyi bilmiyorum, hocamı kandıracağım, şunu kandıracağım, bunu kandıracağım, biliyormuş gibi gözükeceğim. Ondan sonra diploma, aldığım diplomanın da yarısı kopyadan dolayı sahte olacak ya da tamamı. O zaman iş hayatına geçtiğiniz zaman dop, kopya şeyinizin, diplomanızın karşılığı yok. Bir kere bizim zihniyet yalanı atmamız lazım. Yalan değil. Öğrenci, yani ne demek? Bakın bu pandemi sürecinde de e, sınav konuşuldu, online sınavlarda falan sınav güvenliği konuşuldu. Bunda da utanıyorum ben. Ne demek sınav güvenliği ya? Her şey açık olmalı. Öğrenci bilmiyor mu kendisini? Yalan, yalana, yalanı atmalı. Sahtekarlığı atmalı. Bundan sonraki eğitim sürecinde buna geçmemiz lazım bizim. Bakın şimdi çocuğunuz var mı sizin?
Var.
Var. Allah bağışlasın. Şimdi çocuklarınıza bakın. Çocuklarımız e, sizin sizin memnun olacağınız derecede günaydın diyor mu? Özür diliyor mu? Arkadaşlarından bir şeyi alırken e, müsaade istiyor mu? Müsaade isteyerek alıyor mu? İşte birinin hakkını çiğnememe adına titiz davranıyor mu o kadar? Bizim toplum bu kadar titiz değil. Hepimizin çocukları değil. Söylüyorum. Bunu demek ki bugüne kadar okullarda öğretememişiz biz. Okullar öğrenemiyor bunu. Öğretemiyor. Bundan sonra ki süreçte biz bu değerlere daha fazla önem vermemiz lazım. Bakın önce etik değerlere, ahlaki değerlere daha fazla önem verip eğitimi bunun üzerine inşa etmemiz lazım.
Evet, evet.
Bu ahlaki değerleri de okuldan okuldan bekleyemezsiniz bundan sonra. Okul bu işi beceremiyor. Aileler, aileler. Bu işi önce aileler yapacak. Aileler eğitimin içine girecek. Okul aile birlikleri eğitimin içine daha fazla girecek, daha fazla rol alacak, daha fazla şey. Okullar akademik, matematik, fen, İngilizce filan bu tür dersleri öğretmekte yükümlü olacak. Hem bakın bu kadar okul on dört saat, on beş saat işte de, de, ders olmaz okullarda.
Evet, evet.
Çok fazla.
Burada sınırlar var değil mi hocam? Çocuğun ev hayatı sınırı çok keskin, okul hayatı sınırı çok keskin. Dolayısıyla bu alanların biraz aslında birbirine karışması ve harmanlanması çocuğun da her iki kısmı da hem aileyi okulda, okulda aldığı eğitimi evde kolayca uygulayabilmesi çok önemli.
Hı. Tabii bak haklısınız.
Söylediğin anladım.
Ee, şöyle diyeyim ben size. Pandemi sürecinin getirdiği olumlu e, unsurlardan bir tanesi de buydu, kazanımlardan. Nedir? Neydi o? Biz eğitimi okuldan çıkartıp yirmi dört saate yaydık. Okul saatleri dışından çıkartıp bir ne yaptık?
Evet, esnettik.
Aileyi bu iş, bu iş işine müdahil olduk. Sizin çocuğunuzun online dersi sürecinde siz onunla beraber yaşıyorsunuz artık bunu, değil mi? Aile daha fazla sürecin içerisine girdi.
Tabii, tabii.
Bunlar çok değerli. Bakın geleceğe yönelik biz eğitimimizi inşa ederken, eksiklerimizi tamamlama sürecinde yeni planlamalar yaparken bu, bu hususları çok önemsememiz lazım diyor.
Sizce peki pandemi sürecinde atılan, eğitimle ilgili atılan adımlar devam eder mi sonrasında da? Nasıl bu online süreçle ilgili değerlendirmeniz?
Devam edecek tabii. Bir kere e, ne oldu?
Kalıcı olacak.
Neye öğretti bize bu pandemi süreci? Bir kere okulun dışında da eğitim oluyormuş. Değil mi? Öğrenci kendisi isterse ihtiyacını eğitim öğretim adına karşılayabiliyormuş. Zorlamaya gerek yok. Bunu öğretti.
Evet.
Ve en önemli şey sadece tek kaynaktan, tek öğretmenden değil. Yani şeye on, online dediğiniz her taraftan online e, veri alabilirsiniz.
Doğru.
Bu verileri çeşitlen, bilgileri çeşitlendirdi. Buna bakmamız lazım. Bu nereye gidecek ileride? Bu ileride, başka bir sorunuz da var mı? Onun cevabını da söyleyebilirim. Şeyde, eğitimde fırsat, fırsat eşitliğini sağlamaya doğru bile gidecek diyoruz.
Evet. Evet. Burada e, bireysel olarak da çok kaygılandığım bir konu var. Siz de muhtemelen bana katılacaksınız. Özellikle yüksek öğretimdeki uygulama dersleri nasıl telafi edilecek? Pandemi sürecinde yapılamadı bu dersler.
Ha bak önemli o. Ee, şimdi yüksek öğretimde e, özellikle sağlık alanında bu şimdi bu pandemi süreci biliyorsunuz e, hakikaten e, bir ülke için e, hekimlerin işte e, hekimlere destek olan sağlık memurlarının e, ne kadar, hemşirelerin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguladı.
Evet. Tabii.
Bütün dünyada, sadece bizde değil ve bütün dünya artık sağlık alanına yatırım yapmaya, daha fazla yatırım yapmaya başladı.
Elbette.
Ülke olarak bu son yıllarda görüyorum ben, biz de çok iyi yatırım yapıyoruz sağlık alanına. Daha dinamiyiz sağlığında, sağlıkta. Bu pandemi sürecindeki şimdi evet sıkıntılarımız bitmedi, sıkıntılarımız var ama çok şükür iyi götürüyoruz.
Yani iyi götürüyoruz. Altyapımız iyi yenilenmiş. Zamanında bu son yıllarda buna yatırım yapmamızın karşılığını alıyoruz. Bundan sonra daha fazla yatırım yapma gerekliliği ortaya çıktı. Sorunuzun cevabına geliyorum. Şimdi hekimler e, altı sene okuyor biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte diş hekimleri beş sene okuyor. Şimdi bir de şey var orada. E, ön lisans e, sağlık e, bölümlerinde okuyan öğrencilerimiz var.
Programları, evet. Evet.
Bakın bunlar iki sene okuyorlar değil mi? Şimdi bu pandemi sürecinde onlarda sıkıntı var. Bu öğrencilerimiz geçen sene üç sene, yani üniversiteye geçen sene girdiler, üç ay, sadece üç ay üniversitede eğitim yapabildiler. Bu da zaten ilk üç ayları uygulamayla alakalı olmaz.
Evet.
Teorikle alakalı bir üç aydı. Ondan sonra pandemi süreci girdi ve online eğitime geçildi. E, birinci senelerinde bu öğrencilerimiz e, uygulama yapamadılar. Şimdi bu sene geldi, hala devam ediyor bu şey, pandemi süreci daha da arttı, üzülerek de bunu müşahede ettik.
Evet.
E, şimdi biz kısmi olarak da her, her üniversite gibi bizler de fırsat buldukça onları uygulamaya falan çağırmaya planladık, geldiler gittiler ama bu ben otuz beş kırk yılını eğitime vermiş biri olarak benim içime sinmiyor bu.
Evet.
Bu bunu kabul edemeyiz. Bu öğrenciler şimdi bu sene mezun olacak. Yarın hastaneye gidecekler. İşte e, ne yapacaklar? Bir iğne vuracaklar size ya da bir operasyona katılacak. Ameliyathane hizmetleri var bunların içerisinde. Bu çocuklara nasıl e, e, hasta emanet edeceğiz? Şimdi bu çocuklar eksik, bu hususta eksik olduklarını kendi de biliyorlar. Okulları zorluyorlar, arıyorlar. Biz uygulama yapmamız lazım diyorlar. Böyle mezun olmamamız lazım diyorlar. Şimdi bunun için ben diyorum ki bu sağlıkla alakalı ön lisans programlarında okuyan öğrencilere bir sene daha ya da en az altı ay daha öğretimlerini uzatmamız lazım. Bu altı ayda uygulama eğitimi yaptırmamız lazım. Kesinlikle bunu yaptırmamız lazım. Şimdi bu bütün dünyada daha da ileri gideyim ben. Sağlıkla ilgili ön lisans okuyan öğrencilerin üç yıl okumaları lazım. Niye? Bakın bir okul öncesi öğretmenliği e, lisansı dört sene değil mi? E, okul öncesi e, öğretmen yardımcısını ön lisanslı iki sene okutuyoruz. E, doktor altı sene okuyor. Doktorun yardımcısını niye iki sene okutuyorsun? üç sene okutmamız lazım. Yani Türkiye şu şunu tekrar güncellemeli, tü, tü, güncellenmeli, şu fikir güncellenmeli. Bir meslek iki sene e, okunacak diye bir şart yok.
Evet.
Mesleğe göre değişir.
Değişmiyor.
Bazen üç sene olur. Bazı meslekler bir sene e, okumakla yeterli olabilir. Bazıları iki sene olur, dört sene olabilir. Yani burada kendimizi sınırlandırmamamız lazım. Bir de şunu da söyleyeyim ben burada şey böyle e, şeye e, Ankara'dakilere, Milli Eğitim Bakanlığı'na, işte Yüksek Öğretim Kurumu'na akıl veriyormuş gibi burada konuşuyoruz.
Estağfurullah.
Öyle bir şey yok. Estağfurullah, haddimiz değil bu bizim. Yani oradaki arkadaşlarımız bu konuları bizden daha iyi biliyorlar. Ve onların elinde çok daha dolu veriler var. Bu verilere göre bir denge oluşturuyorlar şeyi. Bizim burada konuşmamız, bu bizim düşündüklerimizi onlar da düşünüyor. O arkadaşlara biz alanda olan insanlar, alanda çalışan insanlar, öğrenciler arasında olan insanlar olarak fikrimizi söylüyoruz bir vatandaş olarak. Bu bizim görevimiz, o arkadaşlara bir fikir e, fikrimizi ortaya sunmak. Bu manada burada konuşuyoruz. Yoksa öyle akıl verme adına değil, onların bilgileri, şeyleri bizden daha fazla.
E, ama sizin de eğitimci kimliğiyle senelerdir deneyimlediğiniz şeylerin e, tavsiyesi çok çok önemli elbette.
Buna dayanarak konuşuyorum. Buna dayanarak e, bir görev biliyorum fikrimi söylemeyi o, ama haddimizi de biliyoruz, onu söyleyeyim.
Evet. Ee, Sayın Emiroğlu, çok teşekkür ediyorum. Son bir dakika, adaylara tavsiyeleriniz olur mu bu süreçle ilgili? Neler söylersiniz?
Adaylara tavsiyemden önce bakın Ankara dedim, onu da şey yapayım. Bakın Yükseköğretim Kurulu'nun e, geçen aylarda yapmış olduğu bir şey var. YÖK Anadolu Projesi diye. Bu YÖK Anadolu Projesi çok önemlidir. Nedir? E, bu e, şey üniversitelerle e, altyapısı iyi tarihi üniversitelerle yeni üniversiteleri eşleştirdi. Bir altyapı e, şeyleri desteği olacak birbirine, öğretim görevlisi destekleri olacak. Bunu buradan gidersek yarın e, on tane üniversite birbiriyle eşleşir. Aralarında ortak eğitim programları yapar. Daha ilerisi yurt dışındaki on tane yirmi tane üniversite eşleşir. E, aralarında program şeyi yapar. Öğrenci istediği yerden, istediği üniversiteden e, öğretim alır. Bu ne olur? Türkiye'deki, önce Türkiye'deki okullar arasında, üniversiteler arasındaki farkı kapatır, fırsat eşitliği yaratır.
Eşitliği.
Daha sonra da Amerika'daki Amerika'daki üniversitelerle Türkiye arasındaki şeyi kapatır. Şimdi bunu, bunu çok önemsiyorum.
Evet.
Buradan yürüyelim. Bir de Yüksek Öğretim Kurullarının bundan sonra, şimdi e, şey yaptınız diye bitireyim lafımı, süreniz de dolu.
Evet.
E, Yüksek Öğretim Kurullarının, kurumlarının hepsi kendini optimize etmesi lazım bundan sonra.
Evet.
Nedir? Meslek odaklı olmaları lazım. Bundan sonraki süreçte mesleklere yöneleceğiz. Meslek, meslek, meslek.
Meslek.
Öğretimle üretimi beraber yapacağız. Tamam.
Çok teşekkür ediyorum deneyimlerinizi aktardığınız için, sağ olun. Efendim, programımızın ilk bölümünde Kocaeli Sağlık ve Teknik Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Talip Emiroğlu'nu ağırladık. Kısa bir reklam arasından sonra burada olacağız. Hoşçakalın şimdilik.